Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size iki tane çok tatlı minik kedi şarkısı söyleyeceğim. Şarkımın adı Mırnav Mırnav İki Kedi. Haydi o zaman başlayalım. Mırnav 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 iki kedi, iki kedi. Biri çıkmış üst odaya, biri inmiş alt odaya. Biraz sonra buluşmuşlar, mırnav mırnav konuşmuşlar. Ben bir fare yakaladım.
Ben tabakları yaladım.
Of demişler, çok yorulduk. İşte koltuk. Hemen koşmuşlar oraya. Uyumuşlar doya doya. Uyumuşlar doya doya. Uyanın miskin kediler. Evet, uyanın miskin kediler. Sizi gidi miskin kediler. Evet çocuklar, saat kaçta yatıyorsunuz akşam? Umarım çok geç saatlerde yatmıyorsunuzdur. Ben akşam saat 9'da yatıyorum. Sabah da erkenden kalkıyorum. Mutlaka sizler de erken saatte yatmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.